Herkese merhaba. Super Deutsch von Damla kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz weil bağlacı. Bu konu çok önemlidir. Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Weil bağlacı çünkü demektir. Hatırlarsanız denn bağlacı da çünkü demekti. Peki bunların ne farkları var? Denn bağlacı cümlede sıfırıncı pozisyonda bulunurdu ve fiil ikinci pozisyona gelirdi. Weil bağlacının da kullanıldığı cümlede fiil cümlenin en sonuna yazılır. Bakın en büyük farklarından biri budur. Diğer farkları ise weil bağlacı hem iki cümleyi birbirine bağlayabilir hem de tek bir cümlenin başında durabilir. Denn bağlacı sadece iki cümleyi birbirine bağlar. Bağımsız tek bir cümlenin başında duramaz. Ben denn bağlacını bütün özelliklerini anlattım. Videosunu YouTube kanalıma yükledim. Eğer bilmiyorsanız izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü o da çok önemli bir konudur. Weil bağlacının özelliklerini inceledik. Denn bağlacıyla kıyasladık. Şimdi örneklerimize geçebiliriz. Birinci örneğimiz. Alice geht gern ins Kino. Alice severek sinemaya gidiyor. İkinci cümlemiz Sie ist ein Filmfan. O bir film hayranı. Şimdi bu iki cümleyi weil bağlacıyla bağlayalım. İlk cümleyi aynen yazıyoruz. Sonra virgül koyup weil bağlacını yazıyoruz. Sonra öznemizi yazıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bakın ist fiili var. Onu atıyoruz cümleden. Sanki ist fiili yokmuş gibi davranıyoruz. Geri kalan öğelerimizi yazıyoruz. Geri kalan öğelerimiz nelerdir? Ein Filmfan değil mi? Bu öğeleri yazıyoruz. Şimdi geri kalan bütün öğeleri yazdıktan sonra en son fiilimizi ekliyoruz. Ist fiilimizi cümlemizin en sonuna ekliyoruz. Cümlemiz ne oldu? Alice geht gern ins Kino, weil sie ein Filmfan ist. Türkçesi, Alice sinemaya severek gidiyor çünkü o bir film hayranı olur. İkinci örneğimize bakalım. Ich lerne Deutsch. Ben Almanca öğreniyorum. İkinci cümlemize bakalım. Ich möchte in Deutschland arbeiten. Almanya'da çalışmak istiyorum. Bu iki cümleyi weil bağlacıyla bağlayalım. Ich lerne Deutsch virgül koyuyoruz. Sonra weil bağlacını yazıyoruz. Öznemizi yazıyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi möchten modal fiili var. Ne yapıyorduk? Sanki fiil cümlede hiç yokmuş gibi davranıyorduk. Fiili yazmıyorduk. Geri kalan öğeleri yazıyorduk. Geri kalan öğeler nelerdir? In Deutschland arbeiten. Bu öğeleri yazıyoruz özneden sonra. Ardından cümlenin en sonuna möchte modal fiilini yazıyoruz. Cümlemiz Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland arbeiten möchte olur. Türkçesi ben Almanca öğreniyorum çünkü Almanya'da çalışmak istiyorum olur.
Diğer örneğimize bakalım. Ben size ne demiştim? Weil bağlacı ya iki cümleyi birbirine bağlar ya da bağımsız bir cümlenin başında durur. Weil bağlacı bağımsız bir cümlenin başında durduğunda cümlemiz çünkü kelimesiyle başlar değil mi? Biz hangi soruya çünkü diye cevap veririz? Neden sorusuna değil mi? Bize neden diye sorulursa biz çünkü ile cevap veririz. Yani weil bağlacının bağımsız bir cümlenin başında durabilmesi için neden diye soru sorulması gerekir. Şimdi örneklerimize bakalım. Warum öffnest du das Fenster? Neden pencereyi açıyorsun demektir. Ben size warum sorusu nasıl kurulur tüm özellikleriyle anlattım. Eğer bilmiyorsanız warum konu anlatım videomu izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi sorumuza cevap verelim. Çünkü hava çok sıcak. Hava çok sıcak Almanca'da nasıl denir? Es ist so warm. İşte bu cümlenin başına weil bağlacını getirmeliyiz. Weil yazıyoruz, es'i yazıyoruz, fiili yazmayacağız. Fiil yokmuş gibi davranıyoruz. Kalan diğer öğeleri yazıyoruz. Kalan diğer öğeler nelerdir? So warm. Bu öğeleri yazıyoruz. Cümlenin en sonuna da ist fiilini ekliyoruz. Cümlemiz weil es so warm ist olur. Son örneğimize bakalım. Warum spielst du nicht mit uns Fußball? Neden bizimle futbol oynamıyorsun? Cevap verelim. Diyelim ki çünkü çalışmak zorundayım. Çalışmak zorundayım Almanca nasıl denir? Ich muss arbeiten. Şimdi bu cümlenin başına weil bağlacını ekliyoruz. Weil yazıyoruz, ich'i yazıyoruz. Sonra sanki fiil yokmuş gibi davranıyoruz. Kalan öğeleri yazıyoruz. Kalan öğeler nedir? Arbeiten. Ich'ten sonra arbeiten'i yazıyoruz. En sona da muss modal fiilini yazıyoruz. Evet, bu videomuzda weil çünkü bağlacının bütün özelliklerini inceledik ve bitirdik. Denn bağlacıyla kıyasladık. Umarım her şeyi çok iyi anlamışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.